Şimdi ben yani bundan çok daha merak ettiğim bir konu var. Hafta boyunca bizi meşgul eden bir konu bu. Tuğba ile ilgili bir haftadır konuştuğumuz, belki de sona yaklaştık. İnşallah sona yaklaşmışızdır. Birazdan da sonlandıracağımız bir konu olur. Tuğba hakkında gelen şikayet mailiyle başlayan bu kriz, bakın hafta boyunca nasıl ilerlemiş, nasıl yaşanmış. Önce komple izleyelim. Ondan sonra da sesli kayıtla karşınızdayım.
Merhaba. Öncelikle bu maili yazarken çok düşündüm ve benim için zamanı geldiğini anladığım için de yolluyorum. Günlerdir Tuğba hakkında şikayet mailleri yazan, videolu kanıtı gönderen kişi benim. Mailde yazan ismim gerçek ismim değil. Ben orada yarışan bir yarışmacının tanıdığıyım. Mailde bahsettiğim konuları içeriden bana taşıyor o kişi. Tuğba'nın makyözle olan kavgasını da bizzat kendisi çekip attı bana. Sonra da mailden atmamı istedi.
Valla 40 yılda bir göz kalemi çekeceğim dedi. O da rezil etti. Ben hayatta da sana böyle bir makyaj yaptırmam. Aşkım sen git başka iş yap. Gerçekten. Tamam tamam canım. Sen çok konuşma. Sen çık bir hava al. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz.
Anlatacağım çok şey var ama bu kadarı yeterli. Bana şikayet maillerini farklı adreslerden yollatan o kişi Tuğba'nın yüzüne söyleyemediklerini benim vasıtamla söyleyip gündeme getirmek istiyor. Bir plan yapmıştık ancak ben artık kimsenin maşası olmak istemiyorum. Bu bilgileri aktaran kişinin adının ilk ve son harfi M, E. Cuma günü size sesli mesaj atarak o kişinin net ismini de vereceğim.
Seninle ilgili iddialar var. Dünden beri de oklar Merve üzerindeydi. Çünkü ME ya da Miyase olabilir mi dedik. En çok Merve'nin üstünde toplanıyor.
Geldi mi sesli kayıt?
Şimdi isimle ilgili ne olduğunu ben de sizinle birlikte öğreneceğim. Kaydı da dinlemedim. Hep beraber dinleyeceğiz. Bu konuyu sonlandıracağız çok şükür.
Çok şükür.
İnşallah.
Ve günlerdir konuşulan Tuğba şikayet krizinin sonuna mı geliniyor? Şikayet mailinde adı geçen M.E. Merve mi yoksa Miyase mi çıkacak?
Ben değilim.
Daha fazla konuşmayalım o zaman. Biz susalım. Mailleri gönderen o kişi konuşsun. Buyurun VTR'mizi izleyelim.
Merhaba. Bu ses kaydını yollamak istedim çünkü vicdanım artık hiç rahat değil. Bu zamana kadar size sahte birçok mailden şikayet yazdım Tuğba hakkında. Çünkü yazmamı isteyen biri vardı.
O kişinin de şu anda programınızda yarışan gelinlerden biri olduğunu ve adının M harfiyle başladığını da önceki maillerimde anlattım ve yazdım zaten. O kişiyle sosyal medyadan arkadaş olduk aslında. Doğruyu söylemek gerekirse ben onun fanlarındandım. O şekilde ulaşmam daha kolay oldu. Kendisine fanı olduğum için de istediklerini koşulsuz olarak yerine getirdim. Sonrasında da karşılığında hiçbir maddi beklentim olmadı. Sadece istediğim şuydu, benim fotoğraflarımı kendi sosyal medyasında paylaşmasıydı. Bu sayede ben de birçok takipçiye sahip olacaktım. Ama olay sonra bambaşka bir yere gitti. İstemediğim şeyleri de yapmak zorunda kaldım. Tuğba'nın videosunu size attığımda o videoyu bana ulaştıran kişi de şu anda orada yarışan ve adı M ile başlayan gelinlerden biriydi.
Ben değilim.
Sadece şaka amaçlı yapacağımızı, bunda büyük bir şey olmadığını söyledi. Videoyu birine çektireceğini, sonrasında mailden sahte bir hesap açıp bunu program ekibine ulaştırmam gerektiğini anlattı. Ben de kabul ettim koşulsuz şartsız.
Nasıl kurgulamış?
Sonrasında benden birçok şey daha istedi. Ondan sonra farkına vardım ki ben artık bu kadar fazla yalan içinde olamayacaktım. Artık daha fazla şey söylememe gerek olduğunu düşünmüyorum. Şu anda Tuğba'nın yüzüne bakarken hiç utanmayan ve programınızda yarışan o gelinin adı Miyase.
İnanmıyorum.
Miyase hiç boş inkar etmeye kalkmasın. Elimde konuştuklarımıza dair kanıtlarım da mevcut. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Pişman. Sadece bunu bilin. Pişman.
Gördün mü arkadaşını?
Hadi bakalım.
Kanım dondu. Şu an damarlarımdan kanlarımı çektiler.
Arkadaşın.
Ben bunu tahmin etmiştim.
Ben de.
Söyledim de.
Şuraya bir özür diler misin?
Vallahi hepimiz susalım Miyase.
Bakamıyorum
Evet, ben yaptım.
Aferin, bir de övünüyor.
Evet. Sorun Nursel Hanım, niye yaptım?
Niye yaptın?
Niye yaptın?
Şöyle, burada Tuğba geldiğinden beri ben Tuğba'yı çok fazla kolluyorum gibi göründü. Bundan dolayı işte Merve'si, yeni gelen giden gelinlerin hepsi o kadar çok yaptı ki bunu. Hatta Merve de şunu dedi. Sizin aranızda tabak olarak değil, ayrı bir ittifak dedi. Arkadaş, dostane olarak dedi. Burada kimse benim dostum değil.
Sen de benim
Kimse benim arkadaşım değil. Ben de bunu Tuğba'ya gösterdim. Herkese gösterdim ve bu arada bu ses kaydının bozulmamış hali, oynanmamış hali bende var. Bu ses kaydını da ben attırdım.
Ne?
Evet.
Ya şimdi bu ne demek?
Tuğba belki biraz kendine gelir. Burada hayal dünyasında ya şu anda kaç haftadır Tuğba.
Sen bu ses kaydını sen mi verdin şimdi?
Evet. Hayır, ekibe ben vermedim. Onu attırdım ama orijinalinde...
Bu ses kaydı bozuk, oynanmış.
Evet, oynayarak attık. Bu orijinali bende var zaten bu ses kaydının.
Ama şahıs diyor ki ben bu yalanları daha fazla söylemek istemiyorum.
Ben neden olduğunu anlamadım.
Benim zaten fotoğraflarımı da paylaşacaktı diyor. Paylaşmadı.
Zaafımı kullanıyor diyor.
Sen resmen birini kullanmışsın ki bana kötü mailler atılsın. Sen nasıl arkadaşsın?
Tuğba, ben
Ben yani
Arkadaş.
kimsenin arkadaşı değilim.
şurada bak öyle anlamda değil ya, iki yudum bir şey yedik, bir yani muhabbet ettik.
Fark etmez.
Bir insanın ya şu kızdan beklerdim. Ezgi iki günlük Ezgi'den beklerdim. Senden beklemezdim.
Miyase, ben de inanamıyorum ha.
Yazık, bir dakika, yazıklar olsun. İsmini de böyle bir koyu bir kalemle çizdim Miyase. İnan şu an şurama kadar doluyum. O kadar güzel iyi niyetimi kullanmışsın ki seni o kadar çok seviyordum.
Ya.
Ay maşallah Tuğba, sen de sanki şeysin, Pollyanna'sın, iyi niyetimi kullandın şöyle böyle.
Ama
Ayrıca o bahsedilen kişi de benim kuzenim. Kendi öz kuzenim.
Allah.
Miyase, yani bir sürü mail gördük.
Buyurun.
Hakikaten şu an tekrarlarken mesela cümlelere böyle bir gözüm açılarak bir daha bir daha okudum.
evet.
Hani bu kadar basit değil bence.
Yaralayıcı.
Hani senin anlattığın kadar basit değil. Bak kayınvalidem bile çok şaşkın. Sevilay abla, haksız mıyım?
Yani
Çok şaşırdım yani.
Çok da masumca bir şey değil yani.
Ve sebebini de daha tam anlayamadım neden yaptığının.
Onu ben de anlayamadım. Evet. O yüzden mesela sana şey yapmak istedim, ders vermek istedim değil de o gün de sordum, o gün söyleseydin.
ders vermek değil zaten, Tuğba'ya ders verme olayı değil bu.
Ne?
Olay şu, ben burada geçen sezon sadece bir tane çok yakın dostum vardı. Onun harici kimse benim dostum arkadaşım değil burada. Olmadı da başka kimse.
Neden yakın davrandın?
Normal olarak insan olarak konuşuyoruz. O ayrı bir şey.
Neden?
Ama şu yakıştırmalardan ben çok rahatsız oldum. Her yeni gelen gelin diyor ki işte Miyase Tuğba'yı koruyor. Merve diyor ki Miyase Tuğba'yı koruyor. Aralarında şöyle var, böyle var. Ben bundan sıkıldım.
Ya beni korumaya ihtiyacın mı var?
Ve demek ki bir saniye.
Beni koru...
Eğer dışarıdan öyle görünüyorsun demek ki Tuğba, korumasız görünüyorsun ki Miyase koruyor gibi görünüyor.
Ya ne alakası var ya? Sen beni koruyarak bana 5 mi verdiriyorsun arkadaşım? Ben burada 5 almadıktan sonra ben bu yarışmanın arkasında 10 dakika oturma bana ne yarar var?
Olay puan değil.
Senin bana ne? Benim binlerce zaten dostum arkadaşım.
Tuğba,
Senin arkadaşlığını ben ne yapayım?
bu kadar sinirlenmene gerek yok, önemli değilse.
Ben sinirlenirim. Hayır ama şu an bana çok yüklendin. Anlamadım neden.
Hayır, ben de şunu göstermek istedim. Demek ki ben Tuğba'yla yakın değilim ki arkasından böyle bir oyun çevirebiliyorum.
Ama maillerin içeriği mesela gerçekten Tuğba'yı burada istemediğine yönelik. Hatta organize olmuşsun birisiyle, hatta ona vaatlerde bulunmuşsun.
Evet. Kendi kuzenim o. Onları da bilerek yazdık. Vaatler vesaire olayları.
Ya sen Merve ile Ezgi'ye mi göstermeye çalıştın? Ben onunla
Hayır, tüm Türkiye'yi.
Neyi gösterdi?
Çünkü bana da çok fazla yazanlar oluyordu. İşte Miyase sen Tuğba'yı koruyorsun.
ittifak falan.
İşte çok fazla...
Peki Merve'nin üstüne kaldı ya bu konu, kalıyordu ya.
Çok mutluydu.
Nursel Hanım, bunların hepsi benim planımdı. Cuma günü ses kaydının gelmesi. İlk baştan itibaren ben planladım.
Ya
Maşallah
Büyük oyunculuk.
ya.
Miyase.
Eli ayağına dolandı.
Arkadaşlar yanlış anlamayın da bunların hepsini ben yaptırdım.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim.
Hani bir saniye Tuğba. İlk günden şu anki ses kaydına kadar hepsi benim planımdı.
Merve'nin üzerine kalması da planımdı.
Hayır şu an sana tamam
Cuma günü zaten ortaya çıkacak.
Tam nedenini söyle.
şu an sana artısı ne oldu bu durumun?
Evet.
Benim moralimi bozdun bu kadar.
Benim seninle dost olmadığımı, senin benim sadece yarışmacı arkadaşım olduğunu kanıtladım.
E sen de öylesin zaten.
Ama burada öyle bir algı yok.
Ben seni alıp kucağıma yatırmıyorum. Sen benim buradaki arkadaşımsın.
Öyle bir algı yok.
İşte ben seni pışpışlıyormuşum gibi.
Ben bile az önce size dedim ki siz daha iyisiniz. Hani onun şeyini sana soramıyorum tarafsız bakmadığın için.
Evet.
Ezgi'ye o yüzden sordum.
Evet.
İşte ben safım, beni hep kullanırlar.
Hayır, imaj bu yani.
Ben de seni hep korudum Tuğba.
Yok ben safım, beni hep kullanırlar zaten böyle iyi niyetimden. Bir daha vuruldum. Ama ben akıllanmam, beni bir daha da vururlar zaten.
Nursel Hanım çok fazla hayal dünyasındaydı.
Çok güzel bir ders verdi arkadaşın sana.
Burası bir yarışma. Ben de burada Tuğba'yı o kadar fazla korudum ki demek ki Merve'nin de dikkatini çekmiş. Kayınvalidelerin de, yeni gelenlerin de, seyircinin de.
Ya nasıl korudum? 5 mi? Ben buradan 5 almadıktan sonra.
Tuğba olay puan değil, anlamıyorsun. Buradaki insanların hiçbiri şunu demiyor bize. Aramızdaki samimiyetin puanla alakalı demiyor. Miyase Tuğba'yı koruyor. Tuğba'ya kıyamıyor.
Kardeş.
Tuğba'ya laf söylemiyor.
Sen de şunu belirttin. Ben herkese karşı eşitim. Yoluma çıkan herkesi
Aynen öyle.
Bunu bu şekilde neden yaptın peki?
siler süpürürüm. Gönül Sultan,
Normal yollardan yapsaydın.
Vallahi
ne diyorsun gelininin başına geleni?
çok şaşırdım. Miyase'den katiyen beklemezdim.
Ya.
Vallahi yani şu an evet şoktayım.
Ummadık taş baş yarar.
Hayır bir de itiraf etmiş ve bu kadar insanda biraz hani mahcubiyet olur diye
Şoktayım Nursel Hanım.
Yüzü kızarmadı.
düşündüm.
Yani.
Ama çok böyle rahat ben ayarladım, ben yaptım.
Demek ki Miyase ile Tuğba o kadar samimi değil ki Miyase'nin gözünde büyük bir oyun bile arkasından çevirebiliyor.
Ben onu demiştim.
Vallahi büyük bir oyun.
Burada oyuncu diye sürekli bize söylüyorsunuz ya.
Ben onu demiştim.
İnan var ya ben seni ayakta
Nursel Hanım,
Oscar'lı.
alkışlarım.
Miyase'ye bir şey sorabilir miyim?
Ayakta alkışlarım.
Ya benim var ya şu an damarlarımda kan yürümüyor biliyor musunuz?
Oscar'lı.
O konuştukça niye böyle oldum?
Ben de çok şaşırdım. Mesela bir şey açığa çıkmış olsa hani o şu ses kaydını şu göndermiş diyebilsem ben de diyor yani orijinali hiç
Arkadaşın.
Nursel Hanım ve farkındaysanız herhangi bir panik yok. Çünkü şu anda bunun açıklanacağını, bu konuşmayı yapacağımı zaten bir haftanın başından itibaren.
şoktayım. Benim çok hoşuma gitmedi ya.
Başka yollarla
Bir şey soracağım.
Gönül ablacığım söyle.
yapsaydın.
Miyase.
Miyase'ye sormak istiyorum.
Buyur Gönül teyze.
Korudum, korudum diyor da kimi neyden koruyorsun?
Kimden? Beni biri mi dövüyordu burada da yakaladı?
Tuğba'yı kimden koruyorsun? Onu şimdi yeni gelen birisi olarak buraya çok merak ediyorum.
Söyleyeyim.
Tuğba'yı neyden koruyorsun? Bir.
Koruyacaksan beni koru diyorsun değil mi?
İkincisi burada korunacak bir şey mi var? Sakınacak bir şey mi var? Merak ediyorum.
Birisi burada bir şey mi yapıyor bize?
Açıklasın.
Tamam. Cevap verebilir miyim?
Açıklasın.
Cevap verebilir miyim? Şimdi şöyle oluyor. Merve ile Tuğba devamlı atışıyor ya. İster istemez ben de Tuğba'ya taraf gibi görünüyorum.
Evet, bir kez beni tutmadın. Bir kez beni haklı bulmadın.
Evet, Merve ile...
Ben de onu tutuyorum ama.
Bir saniye, bir saniye kızlar.
Karşılıklı konuşmayın.
Kayınvalide soru sordu. Tuğba'nın destek olduğumda otomatikmen herkes de sizden önceki gelinlerde de şöyle bir algı oldu. Miyase Tuğba'yı tutuyor. Tuğba'ya biri laf söylediğinde Miyase cevap veriyor.
Böyle bir şey oldu. Tutma diye bahsettiğimiz, koruma dediğimiz bu. Bana çok fazla seyircilerden de yazanlar oldu. Burada da çok muhabbet döndü. Merve de bunun en büyük şahidi. Dedik sen Tuğba'ya laf söyletmiyorsun, tartışmıyorsun bile.
Bir aydır buradayız. Bir kez benim haklı olduğumu gördün mü?
Koruma deyince
Yani şu an sen dedin ki herkes benim için yarışmacı, herkes haddini bilsin, herkese eşit mesafedeyim. Anladın mı Tuğba'cığım?
Nursel Hanım bir şey diyebilir miyim?
Çok acı anladım ve şu an donuğum yani.
He? Evet. Son tadıma gitmek zorundayım. Yani hiç beklemediğim bir şey çıktı gerçekten bu ses kaydı.
Ben bekliyordum.
Ben seyirciye bırakıyorum takdiri. Daha da bir şey demeyeyim. Gönülcüm, Carmen'cim, hazır mısın?
Ben de. Hazırım.
Bu şoktan sonra bir de şok sen yaşat bakalım bize.
Aman yok.
Haydi buyurun.